Young son of man, get the cash when I can. Got a pint for the low in the bag and them sands. Lo-fi shout it, come and die for me.
Selam dostlarım, ben Umut. Bugün yeni bir CS 1.6 hile videosuyla karşınızdayım. Dostlarım, göstereceğim hile menülü bir hile olacak. İçerisinde aim hack, wallhack, bunny hop, speedhack gibi birçok özellik mevcut. Rage ayarlar var, legit ayarlar var. Yani ban yemenizi engelleyecek ayarlar mevcut. Sizlere bunu oyun içerisinde göstermeye çalışacağım. Öncelikle açıklama kısmındaki linkimize geçiş yapacağız. Linkimiz arkadaşlar metin belgesi şeklinde. Öncelikle metin belgesini indireceğiz. İçerisinden linki kopyalayıp yapıştıracağız. Yoksa YouTube ban atıyor bana, telif atıyor. Direkt linki koyamıyorum sizlere. O yüzden öncelikle metin belgesi indireceğiz. Burada link adlı metin belgesine geçiş yapıyoruz. Linkimiz karşımıza geldi. Kopyalayacağız. Ve hemen buradan geçiş yapıyoruz Chrome üzerinden. Bir 5 saniye bir reklamımız var. Şunu kapat diyoruz. Buradan devam et dedik. Buradan ayrıntılar diyoruz. Buradan bu siteyi diyen alt çizili kelimeye tıklıyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz ve linkimiz karşımıza geliyor arkadaşlar. Bunu da reklamı geçemeyenler için göstermiş olayım. Buradan dosyayı indir diyeceğiz. İndir demeden önce yapmamız gereken bir işlem var. Windows 10 kullanıcıları için her hilede geçerli olan yaptığımız bir aşama var. Önceki videoları izleyen biliyordur zaten. Buraya virüs ve tehdit koruması yazıyoruz. Gelen bu kısımdan ayarları yönet kısmına geliyoruz. Buradan gerçek zamanlı korumayı kapatıyoruz. Gelen uyarıya evet dedikten sonra işlemimiz tamam. Şimdi hilemizi indirebiliriz. Dosya indir dedim, reklamı kapattım. Sol altta iniyor gördüğünüz üzere. Evet dostlarım, hilemiz indi fakat Chrome tarafından engellendi uyarısı geldi. Eğer size de böyle bir uyarı gelirse sağ üstten 3 sekme var, 3 tane nokta var. Buna tıklıyoruz. Buradan indirilenler kısmına geçiş yapıyoruz. Buradan tehlikeli dosyayı tut diyoruz ve korumaya devam et diyoruz. Hilemiz inmiş bulunmakta. Hemen Chrome'u kapatabiliriz. Şu linki silelim. Evet arkadaşlar, javeeD Hack adlı RAR dosyamız geldi. Bunu klasöre çıkartıyoruz. Evet, RAR'ı da silebiliriz. Şu an sadece işimiz klasörle. Evet dostlarım, klasörümüze geçiş yaptığımızda bizi 7 tane dosya karşılıyor. Bir tane injektörümüz var, bir tane loader exe'miz var uygulamamız. Arkadaşlar, hileye iki türlü giriş yapıyorsunuz. Birisi injektörle, birisi loaderle. Loaderle giriş yapmak için loader'e sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz ve oyuna normal bir şekilde geçiş yapıyorsunuz. Hileniz aktif oluyor. Eğer ki aktif olmazsa veya direkt injektörle açmak isterseniz, ben injektörle açıyorum. JaveeD injektöre sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Evet diyorsunuz ve şöyle bir ekran geliyor. Bu burada dursun. Hemen oyunumuza bir geçiş yapalım. Evet, oyunuma girdim. Oyunumu alt tab yaparak aşağıya aldım. Şimdi injektörüme geldim. İşlem kısmından ara diyorum.
Herhangi bir tanesine tıklıyorum. Sonra H tuşuna basıyorum. HL'yi seçiyorum. HL. Buradan DLL ekle kısmına geliyorum. Buradan masa üstündeki javeeD Hack hilemizin olduğu klasör geçiş yapıyorum ve buradan hack DLL'i aç diyorum ve başlat diyorum. DLL enjektesi başarılı yazısı geldiğinde hilemiz aktif demektir. Hemen oyuna geçtiğimizde konsolda şöyle bir yazı görüyorsanız hilemiz aktif demektir arkadaşlar. Bundan sonra yapmamız gereken bir sunucuya girip hilemizin menüsünü test etmek. Menünün tuşunu diyor size burada menü key up arrow, yani yukarı yön tuşu diyor. Ama burada çalışmıyor arkadaşlar. Bir tane sunucuya girmeniz gerekiyor menü açmanız için. Evet dostlarım, menümüzü çalıştırmak için dediğim gibi bir tane sunucuya geçiş yapmak zorundayız. Normal ana menüde menü çalışmıyor. Hemen şöyle bir teröriste geçtim. Evet, şöyle hilemizin aktif olduğunu gösteren bir iki şey var cross'un önünde. Hemen yön tuşuna bastım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi menümüz geldi. Mouse'la kontrol ediyorum geçişleri. Buradan menünün tuşunu ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an yukarı yön tuşunda bunu tıklayıp aşağı yön tuşu, yukarı yön tuşu, başka bir tuşa atayabiliyorsunuz kendi elinizle. Burada gördüğünüz gibi menünün içerisinde aimbot kısmımız var. Buradan trigger bot, legit bot, rage bot, knife botumuz var. Arkadaşlar burası wallhack kısmımız. Burada yine wallhack ile ilgili bir şeyler var. Burada bot ile ilgili, KZ ile ilgili seçenekler var. Burada SS alma ile ilgili kill sounds, bunları geçelim. Players, Steam ID geç. Evet arkadaşlar, menümüz şu an bu şekilde. Hemen ben bu oyun tam ekranı yapayım. Menüyü detaylıca sizlere aktaracağım. Rage ayarları, legit ayarları, wallhack ayarlarını göstermeye çalışacağım. Hemen menü tuşumu açmak için yukarı yön tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi menümüz geldi. Buradan şuna tıkladım arkadaşlar. Buradan Rage bot'u aktif etmiyoruz bu arada. Legit ayarlarda oynayacağız. Ama şu ikinci kısımdan ayarımızı yapacağız arkadaşlar. Buradan Rifle'dan M4A1'i seçmemiz lazım. Kullanacağımız silahı. Buradan aim lock speed'i biraz 25 yapalım. Bunu da 70'e çekelim. Buradan FOV'u biraz arttıralım. 50 FOV iyi olur. Bunlar şuradaki FOV'u da biraz bir 20 yapalım. Bakalım şu ayarlarla ne yapacağız. Şunun ikisi de aktif şu anda. Kafaya ve göğüse kaysın istiyorum. Göğüs karın bölümünü. Şunları işaretliyoruz arkadaşlar. Sonra yukarı yön tuşuna basıyoruz. Bakalım nasıl bir şey yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi şu an legit ayarlarda aim 2'miz çalışıyor. Hemen hatta şunu bir AK için de yapalım. Arkadaşlar AK için yine Rifle'dan AK'yi seçmeniz gerekiyor. Buradan aktif, aktif, head, chest, head, chest. Şunu yine bir 25 civarına çekelim. Bunu biraz düşürelim. Bunu biraz arttıralım. FOV'u biraz arttıralım. Bakalım ne olacak. Aynı şekilde yön tuşuna geri bastım arkadaşlar.
Orada biraz çok. Şu an sadece kafaya kaysın istiyorum. Chest'leri kaldırdım. Çünkü düşmanlar kafa hizasında. Göster kendini. Evet, şu an 2 tane kill aldık. Devam edelim. Hemen M4'e geçiş yaptım. Aim team'leri kapatalım. Evet, okey. Şunu biraz arttıracağım. Şunu fullleyelim abi. Şöyle dursun bu. Full biraz kısalım. Sadece head yapalım. Bakalım ne olacak. Bir de şuna legit'e basalım. Evet, şu an çok fena kayıyor. Gördüğünüz gibi. Buradan biz chest'i de işaretleyelim ki fazla dikkat çekmesin. Direkt çıktığımız gibi vuracağımı hissediyorum. Gel abi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Hemen bir AK ile tekrar bir test edeceğim. AK-47 yapalım bunu. Şunu biraz arttıralım. Head chest, head chest yapalım. Şu an bu ayarlar güzel gibi duruyor. Şu an oyunda bir tane de admin var. Yani şu an fark edilmiyoruz arkadaşlar. Legit ayarlarda oynadığımız için. <laughs> Evet dostlarım, hilenin diğer özelliklerine bakacak olursak. Yukarı yön tuşuna bastım. Buradan knife bot'u aktif etmemize gerek yok. Saçma bir olay. Geç bunu. Miski geçelim. Burada arkadaşlar wallhack ile ilgili kısım burası arkadaşlar. Şu 3, 4, 5. kısım. Buradan mesela player box yaptığımızda şöyle kutucuk içine alıyor oyuncuları. Buna gerek yok. Health'da cam barını gösteriyor. Buna da gerek yok. Lambert iyi bir şey. Şöyle rengi açıyor. Name'e gerek yok. Reload'u geçelim. VIP'yi göster, gerek yok. Visual Team. OK. Wall. Weapon Name. Weapon Name'de de şurada AK-47 olduğunu gösteriyor sizlere. Third person. İşte şöyle bir özelliğimiz var arkadaşlar. Hemen şuradan bir çıktım.
<laughs> Şöyle PUBG Mobile şeklinde oynayabiliyorsunuz. Hemen diffuse oturalım. Tekrardan yön tuşuna bastım. Third person'ı bir kapattım abi. Crosshair'ımız ne demekmiş? Buraya bir cross ekliyor. Mesela AWP'de de cross olmasını istiyorsanız tıklayabilirsiniz buraya. Light map. Bu da güzel, hoş bir şey. Map'i aydınlatıyor arkadaşlar. Mesela Dust 2'de B tünel falan çok karanlık oluyor. Karanlık yerler. Mesela şurası bayağı bir karanlık oluyor. Burayı göstermek için yine light map yapabilirsiniz. Hemen tekrar geldiğimde My Weapon Name'i geçelim. No Flash, flash yememenizi engeller. Eller yok, sadece silahı gösterir. Radar açıp kapatabilirsiniz. Skin ekliyorsunuz. Skin'li oynayalım biraz da bakalım. Bunları açtık. Third person'la ilgili ayarlar var burada. Hemen diğer menümüze geldik. Burada yine Cams'ten iskeleton. Yine iskelet şeklinde oyuncuları gösteriyor. Hemen bunu bakalım nasıl bir şey yapacak. Evet, şöyle bone dediğimizde iskelet şeklinde çıkarıyor. Gördüğünüz gibi hitbox yaptığımızda böyle çıkarıyor. Bu silah modelleriyle ilgili şey. Bone yapalım bakalım ne olacak. Mesela Word Glow. Glowlayalım, walllayalım bakalım ne olacak. Bu arada model eklemiş hile. Onu nereden yaptık? Buradan bir yerden yaptık da. Skin'i kapatıyoruz. Skin olmayacak şimdi. Evet dostlarım, buradan Strafe, Bob, Fast Run oynayanlar için, KZ oynayanlar için bir bölüm. Bunu kendiniz ayarlarsınız. Ben fazla bilmiyorum burayı. Hemen bir bombamız kurulmuş sanırım. Talha'yı vurduk. Diğer arkadaş AFK. Evet, menümüzün yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Dediğim gibi aim ayarlarını her silaha özel ayarlamak zorundasınız. Bu kısım ne yapıyor bilmiyorum. Buradan SS falan snapshot. Buradan sesle ilgili bir şeyler, simle ilgili bir şeyler. Buradan player listi gösteriyor. Tab'a bastığımız gibi düşünün yani. Evet, hilemiz bundan ibaret. Hemen bir M4'ü çekelim. Son bir vuruş daha yapalım. Sen öldün kardeşim. Aşağıdan birisi. Sen gittin. Sana da bir şöyle bir 360 çakar mıyız? Evet arkadaşlar, bir AWP sunucusunda test edelim. Sniper'ı aldım. Buradan sadece chest waist yapıyorum. Şunu biraz kısalım. Bakalım ne olacak. Knife boot'u geç.
Buradan bunlar tamam. Skin'i kapatalım. Şu an AWP'm görükmüyor. Nedenini anlamadım. Yine de bug oldu. Ama şu an elimde AWP var. Direkt zoomsuz vuruyorum orada. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ne kadar fazla beğeni gelirse diğer videoya kadar hızlı atacağım. Hepinizi seviyorum. İyi oyunlar.